Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatyasundea ipinden yapmış olduğum bir çalışmayı anlatacağım. E, rengimiz Color on altı, lotumuz bin yirmi iki. E, yüzde yüz akrilik bir ip fakat e, yüz gramı da üç yüz yirmi metre. yüzde yüz akrilik bir ip olmasına rağmen dokusu muhteşem bir ip. İpimizi şöyle bir kenara koyalım. Renk geçişleri çok çok harika. Çok renk seçeneği var. Kız çocuklarınıza yazın ince bir body'nin üstüne, askılı bir body'nin üstüne, kışın boğazlı bir body'nin üstüne giyebileceği güzel bir çalışma anlatmak istiyorum. Ben boyunu biraz uzun tuttum. Arzu ederseniz crop olarak da daha kısa bir şekilde çalışabilirsiniz. Sesim için de sizlerden özür diliyorum. Ee, birkaç gündür rahatsızım. Bugün biraz toparladım. Bu videoları da çekmem gerekiyordu, devam edebilmem açısından. Arkadaşlar elimde gördüğünüz bu çalışma yedi sekiz yaş çocuk için uygun. Bunun size şu şekilde ölçülerini vereyim. Kol evi genişliği on dört santim arkadaşlar. Omuzundan etek ucuna kadar otuz sekiz santim. Beden genişliğini de ölçelim. yirmi sekiz santim. Bu yedi sekiz yaş çocukları için uygun bir ölçü. Bunu kenara alalım. Bu çalışmayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar, onu anlatayım size. Bildiğimiz hanım dilendi bey beğendi motifi. Bunu yeteri uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Ben bunu e, on dokuz on yaş çocuğu için öreceğim. Örneğimizi şöyle ortadan ikiye katladığımız zaman Şurada görmüş olduğunuz gibi bir sıramız var. Bu sırayı ben tamamlamadım çünkü burada birleştirme yapacağım. O aklınızı karıştırmasın. Bu şekilde katladığınız zaman benim öreceğim çocuğun kol evi on dört santim. Şuradan tutuyorum. Şöyle ölçtüğüm zaman on beş buçuk santim benim için yeterli ölçü. Hafif de bol olmasını istiyorum. Bu orta kısımdan başladık. Döne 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 geldik buraya kadar. Ben size hemen küçük bir başlangıç göstereceğim. Ondan sonra motifimin üstünden anlatıma geçeceğim arkadaşlar. Sihirli halka tekniğini kullandım. Siz isterseniz zincir çekebilirsiniz. Ben bu ip için üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Örneğimiz şu göbek kısmından başlıyor. Göbek kısmına dört tane üçlü trabzan yaptım. Örneğimiz e, ikili trabzanlar şeklinde devam edecek. Sihirli halka yapalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde yapıyorum. Hepiniz biliyorsunuzdur da. Ben yine de üç zincir çektim. Şimdi çektiğim zincirle beraber iki trabzan olarak sayıyorum burayı. Bu üçüncüsü. Pardon, üç adet yeterliydi. iki zincir çektim. bir, iki, üç. bir, iki zincir. İkili, tra-, ikili trabzanlar yapıyoruz. Üçer tane. Evet. İki zincir çektim. Bir tane daha yapalım. Bir. Hemen zincirimizi sihirli halkamı kapattım. Şimdi arkadaşlar burada tığımın üstüne alıyorum. Bir önceki yapmış olduğum üç zincir var ya, onun tepesinden batıyorum ve çıkıyorum. Burada şu şekilde bir görüntümüz oluştu. Buraya bir, iki, üç zincir çektim.
İkinci trabzanımı olarak sayıyorum. Zincirlerimiz her zaman bir trabzan gibi sayılacak arkadaşlar. Bu yuvanın içine üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Diğer yuvaya geçtim. bir, iki, üç. iki zincir çektim. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvanın içine bir, iki, üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir, iki, üç. iki zincir çektim. Karşıdaki yuvaya bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki ve üç. iki zincir çektim. Şimdi gördüğünüz gibi her yuvaya ikişer tane üçlü trabzan yaptık ama ilk yuvamıza yapmadık. Burada şunu yapıyoruz. Bu yuvanın içine, ilk çalışma yaptığımız yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Tığımın üstüne doluyorum. Bu çekmiş olduğum zincirin tepesine battım, çektim. Bir dakika. Evet, battım, çıktım. Gördüğünüz gibi burada da bir yuva oluşturduk. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çektim. iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bu ikisinin ortasında bir tane yuva oluşmuştu. O yuvanın içine bir, iki, üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Diğer yuvaya iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bunlar bizim köşelerimizi oluşturacak arttırım yerlerimiz.
üç tane trabzan, bir, iki, üç tane trabzan. Gördüğünüz gibi yuvalar kendini belli ediyor. Bu yuvaların içine trabzan yapıyoruz. Motifimizi bu şekilde büyüteceğiz arkadaşlar. Ben size kaç satır ördüğümü de söyleyeyim. Bir üst sırayı da göstereyim burada. Videomuz çok uzamasın diye hemen diğer çalışma yaptığım kollardan devam edelim. Motifimizin her yerinde çekilen zincir iki arkadaşlar. Yapmış olduğumuz trabzanlarda e, ikili trabzan ve üç yan yana üç tane trabzan. Farklı sayı kullanmıyoruz. Evet, gene iki zincir çektik. Başlangıç noktamıza geldik. Bakın arkadaşlar, ilk yuvaya gene üç tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane bir kere doladım tığımın üstüne. üç zincirimin tepesine batıyorum. Geri çıktım. Bir, iki kere de de çıktım. Ee, oldukça düzgün kare şeklinde bir motif elde ettik. Bir satır e, alttaki işlemi tekrarlayaraktan motifimizin artmasını sağlıyoruz. Bakın şimdi burada bir iki tane şu üçlü trabzandan yapacağız. Ee, onun altında hiç yoktu. Burada bir tane yapmıştık. Bu sırada iki tane olacak. Diğerinde üç tane olacak. Motifimiz bu şekilde artıyor. Hanım dilendi, bey beğendi motifimiz. Evet. Ben istediğim ölçüye gelene kadar kaç sıra örmüşüm onu hemen size anlatayım. Sayalım. Burası bizim başlangıç noktamız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi sırada ben istediğim ölçüye elde etmişim arkadaşlar. Şimdi bundan iki tane parça örüyorsunuz arkadaşlar. Aynı sayıda, aynı şeyde. Ee, başlangıç noktamız burası. Ee, burası benim son satırım. Son satırımda ekleme yapıyorum arkadaşlar. Şurayı yapalım. Pardon, kaydırdım.
bir, <clears throat> iki, üç. Buradayken ekleme yapacağız. Kol ağzımızı ekleyeceğiz. Şöyle eklememiz bu şekilde olacak. Şu anda biz şuradayız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ekleyeceğim. Bunu size nasıl hesapladığımı da göstereceğim. Şöyle ortadan ikiye katladık. Şurası başlangıç noktamız. Yani şurası. Şöyle düşünün. Buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. üç tane trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmedim. Diğer taraftaki yuvanın içine giriyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Çalışmış olduğum tarafta aynı yuvanın içine girdim. üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine zincir çekmeden hemen bir sonraki yuvanın içine tığımı soktum, ipimi geri çektim, kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir tane zincir çektikten sonra kendimden taraftaki yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bunu bu şekilde örüp kapatacağız arkadaşlar. Belli yere gelene kadar. Diğer kolu da bu şekilde çalışacaksınız. Ben vaktinizi almamak için bu şekilde örüp geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz taneyi yaptık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Satır başına kadar bu şekilde örmeye. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçtim. Ekleme işimiz bitti arkadaşlar. iki zincir çektim. Bir sonrakine Tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi eklemelerimi tamamladım buraları. Başlangıç noktama kadar geldim. Her ikisinde de bu şekilde ulaştık. Şimdi bu iplerden bir tanesini kesmem lazım. Şunu önce anlatayım size arkadaşlar. Bunun bedenini nasıl ayarladık. Şimdi benim yapacağım çocuk dokuz on yaşlarında, altmış beş santim beden genişliği var. Ben onu altmış altı santim olarak aldım. Ortadan ikiye katladım şu altmış altı santimimi. Bakın şurada eklediğimiz yer. Buradan buraya kadar şunlar birbirine sıfır olacak. otuz beş santim. Bunu böyle katladığımız zaman yetmiş santime denk geliyoruz arkadaşlar. E, çocuğumuz için de beş santim genişlik iyidir. Çok fazla çocuğu darlamaz, sıkmaz. Arkadaşlar her iki tarafı da tamamladım ve geldim buraya kadar. Bunu da tamamladım, geldim. Şimdi iplerimi ben kesiyorum. Evet, iplerimi kestim. Her iki tarafta bitmiş oldu. Şimdi kolların şu birleştirdiğimiz yerleri bir tarafı solumuzda, bir tarafı sağımızda kalacak şekilde önüme aldım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Açık renkte gelmek istiyorum bu tarafa ben. Evet. Kol altından, buradaki kol altından Arkadaşlar, anlatım yaparken videoda bir sorun yaşadım, kusura bakmayın. Şu kısmın kaydını yapmadan geçmişiz. Ee, kolları yaptıktan sonra burada koltuk altından e, trabzan yaparaktan hanım dilendi bey beğendi örneğimize devam etmiştim. Buradaki kayıt atlanmış. Şurada ben size göstereceğim. Bakın hiçbir sorun yok. Ee, kolun bir tarafından şöyle yapalım.
Kolun bir tarafından üç trabzan çıkarttım, iki zincir çektim. Diğer tarafından üç trabzan çıkarttım ve bu şekilde bütün bedeni ördüm. Geri geldim, bir üst sıraya geçtim. Burada herhangi bir e, özellik yok. Bunu size anlatmak istedim. Bu hata için de sizden özür diliyorum. E, bunu videomun sonuna ekleyebilirsem ekleyeceğim. Daha doğrusu videonun o kısmına ekleyebilirsem ekleyeceğim. Ekleyemezsem videonun sonuna ekleyeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sizlerden özür diliyorum. Arkadaşlar ben kırk santim ördüm. Hatta kırk bir santim ördüm. Omuz başından etek ucuna kadar. E, kol ağızlarını kaydırmalarını yaptım. Etek burada da kaydırmayı yaptım. Bir tek size yakanın kaydırmasını yaparken göstermek için bıraktım. Şimdi ipimi ve tığımı aldım. Bu orta kısmından başlayacağım arkadaşlar. Zincirimizin tek tek katlarından alacağız, gideceğiz. Şuradaki arkadaşlar zincirlerimizi görüyorsunuz. Bu zincirin şu tek katını alıyoruz. Şurayı biraz uzun bırakacağım. Çıktım. Hemen yanındaki zincirin içinden girdim, kaydırdım. Sonra bir sonraki zincirin tek katını aldım, kaydırdım. Bu ipi de arada yürüteceğim. Ön ortasına gelene kadar bu şekilde kaydırma yapacağız arkadaşlar.
Bunu gizleyeceğiz. Şu şekilde daha kalın, daha tok bir görüntü elde edeceğiz. Şu orta kısmı gelene kadar ben örüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben orta kısma kadar geldim. Daha ince bir tığ aldım elime arkadaşlar. Burayı biraz toparlamak istiyorum. Buradaki kattan üçünü bir arada çektim. Bir tane daha çektim. Evet, şimdi normal tığıma döndüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl oldu. Evet, gayet düzgün gözüküyor. Bir sorun yok. Evet, ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. Ben yaka kısmını da tamamladım şu şekilde. Hiçbir sorun yok ve gayet güzel, muntazam bir şekilde burası kapandı. Düzgün bir şekilde bakın. Arkadan görüntüsü şu şekilde. Çok güzel oldu. dokuz on yaş çocuk için olacak. İyi günlerde sağlıcakla giyer inşallah. Ee, kanalıma destek vermeyi, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.